Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine çok çılgın, bir o kadar da tiril tiril titreyeceğimiz bir video ile beraber karşınızdayım. Arkamda görmüş olduğunuz efsane ekip var. Alkışlıyoruz kendimizi. Bugün bu çılgın ekiple beraber yine çok çılgın bir yarışmaya imza atacağız. Arkamızda görmüş olduğunuz gibi bir yüzme havuzumuz var. Salonumuzun ortasına bir yüzme havuzu kurduk. Salonumuz artık yüzme havuzlu bir spor salonu oldu. Ve görmüş olduğunuz demire tırmanacağız, asılacağız. Yani barfix pozisyonuna geçeceğiz. Bu demirde en uzun süre dayanan yarışmanın kazananı olacak. Çok güzel bir ödülümüz var. Önce ödülümüzü göstereyim, ondan sonra da cezayı söyleyeceğim, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Ödülümüz iki bin sekiz yüz T L değerinde bir akıllı cep telefonu.
Bravo. Satabiliyor muyuz?
İstediğini yap istersen.
Süper.
Hediye et sevgiline. Fark etmez. Telefonumuz şu şekilde göstereyim. iki bin sekiz yüz T L değerinde bir hediye. Bence güzel.
Bana şimdiden ver o zaman sen bu telefonu.
Al kardeşim.
Tamam.
<laughs> Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Telefonuma iyi davranırsan yalnız. <laughs> Arkadaşlar şimdi yarışmamız şu şekilde, sizlere anlatayım. İlk başta bir kura çekeceğiz abi. Kura ile ilk kimin çıkacağını, sonuncu kimin çıkacağını belirleyeceğiz. İlk çıkan kişi, yani şanssız kişi, ilk çıkıyorsanız şanssızsınızdır. Demirde gücü bitip havuza düştükten sonra dördüncü kişi performansını bitirene kadar havuzun içinde bekleyecek.
Çıkmıyor.
Evet abi, musluk suyu doldurduk.
Hep. O zaman ben sonuncu atlayayım abi.
Kurayla belirlenecek. Birinci, ikinci, üçüncü kurayla belirlenecek.
Kurada sonuncu.
Bir sürprizim daha var.
Hallediyorum.
Beklerken çok eğleneceğiniz bir sürprizim daha var. Bir dakika getiriyorum.
Ya o
Ya ooo.
Oo!
yok ya, onu koymayalım.
Yine mi? Birader yine mi? Bitti yine.
Yasir abi.
Ben...
Böyle güzel bir sürprizimiz var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu gördüğünüz dev buzları parçalayıp havuzun içerisine atacağız. Getir abi.
Bari bir tane koyalım ya.
Ha, bu kadar da değil. Ekstradan bir de kuru buzumuz var. Yani havuzu bildiğin donduracak pozisyona getireceğiz. İlk havuzun içine düşene geçmiş olsun diyoruz.
E...
Diyelim ki sen en uzun süre durdun ama ya havuzdan çıktın.
Evet.
Diskalifiye.
Çıkmak yok.
Havuzun içinden çıkmak yok. Bekleyeceksin.
Bir dakika, ilk benim diyelim, sırada ilk benim.
Olacak. Tamam.
Kronometreyi tuttuk.
Tamam.
En uzun süre ben dayandım.
Tamam.
Ve buna rağmen ben suyun içinde mi kalacağım?
Evet. Evet abi. Anladınız mı?
Evet. Evet, evet.
Son kişi performansını sergileyene kadar havuzdan çıkmak yok. Buzları kırıp havuza atıyoruz abi.
Tamam.
Bence direkt tüm at. Tüm atarsak çarparız şimdi. Parçalayalım, dağılsın.
Oturmayalım, oturmayalım.
İyi olur. İkiye üçe bölelim abi. Çek.
Çekil.
Çek.
Allah. Çekil.
Atın abi havuza buzları.
Kanka şu kırılmadı gibi. Vursana şuna bir daha.
Kırıldı kırıldı. At.
Kırıldı mı?
Allah.
Ulan bu Titanic gibi ya, batmıyor ya bu.
<laughs> Yemin ederim var ya, su buz gibi olacak, ben size söyleyeyim.
O Abdü bir şey söyleyeceğim. Düşüp bunun üstüne şey yaparsak, oturursak.
Ya oturanlar kenara çeksin abi buzları, onu da ben mi söyleyeyim?
Hayır, direkt bunun üstüne düşersek.
Bir şey olmaz, su var altında.
Dur dikelim o zaman şunu şöyle.
<laughs>
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi? Bu buz gibi olur ha bu su harbiden.
Oha. Kanka ben her zaman diyorum.
Olacak bir dakika.
Ben kazanacağım. Bak her videoda diyorum. Söylüyorum size. Hadi inşallah.
Bu arada kuru buz eksi iki yüz yetmiş dereceye kadar ulaşıyor, haberiniz olsun.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. En korktuğum şey benim kuru buz birader.
Üf.
Ay.
Şimdi bunun nerede olduğunu nasıl anlayacağız?
Fokur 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 yapan kenara diğer diğer tarafına geç.
<laughs> Şuradan, şuradan fokurduysa oraya. Havuza yapışmasın.
Yapışmaz yapışmaz. Şimdi kuralları çekmek için sizi ön tarafa davet ediyorum. Ve kura kutumuzu noter huzurunda <laughs> tasdikli notercimiz Uluhan tarafından sürpriz yumurta aldık. Onun içinden çıkan plastiklerin içerisine sayıları yazdık. Atıyoruz ve sırayı belirleyeceğiz.
İlk kim çekiyor?
Biri çeken geçmiş olsun hadi.
Tamam. Son söyleyelim ama kime ne çıktığını.
Hissettim. Hadi. Aç.
Direkt dört. Dördü çektim direkt. Neyse üç de yarar.
Üç. Alkışlıyoruz Hüseyin'i.
Bravo. Bravo.
Üç de yarar. Güzel.
Bravo. Bravo.
Fena değil.
Şimdi kardeşlerden birini alalım.
Ben çok şanslıyım bu konularda. Dört geleceğine eminim.
Hadi bakalım. Göster kamerayı.
Dört.
Oha!
İşte bu.
Oha! Dört.
İşte bu.
Dört tamamdır. Ben ben oturuyorum o zaman, siz devam edin.
Kardeşim, kardeşim baban da mı medyumdu?
Bismillahirrahmanirrahim.
Seç abi. İçi falan görünmüyor değil mi?
Yok görükmüyor ama hissedebilir miyim?
Hisset. Bismillah.
Küçük hissediyorum abi.
Açıyorum.
<laughs> Aç. Ya abi bu ne ya?
İki.
Bir. Bu ne ya?
İki.
İyi, süper.
Evet. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bu ne abi? Hep fix bana oynuyorlar. Bile bile yaptınız değil mi?
Ama hadi pozu verin de başlayalım, yarışma pozu.
Tı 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 tım.
Şu altlara ismimizi yaz.
Yarışma başlasın.
Şu altlara ismimizi yaz bizim.
Tı tı tı. Aa yok.
Oraya yazma. <laughs> Hayır.
Göl göl. Buna bak. Çok gizemli.
Oha.
Sihirli annem oldu burası.
İddialı bir giriş yaptım ama yine birinci olacağımı biliyorum.
Kanka en uzun süre en nihayetinde buzlu suda sen kalacaksın.
Yani o zaman kesinlikle ben kazanmaya yakın mıyım?
Hayır. Kazansan bile kronometrede en uzun süre sen dursan bile buzlu suda en uzun süre sen kalacaksın.
Şans.
Ha iyi o zaman yani şans. Ben bir oldum. Yine günah keçisi benim. Teşekkür
Evet,
Aynen öyle.
ederim.
bugünün günah keçisi Emre.
Başlıyorum. Sen buzda en çok dayanan insan olacaksın.
Dörtte Hicazi mi gidiyordu?
Dörtte de Hicazi gidiyor.
E dört benim.
Tamam.
Hicazi'nin elinde kronometre var. O kronometreyi tutacak ve yarışma başlasın. Bam. <laughs>
Deneyeceğim. Bakalım.
Bak ben bunu bir kere denemiştim. Bir buçuk dakika falan kalıyordum. Yani çok zor bir şey.
Oo çok yüksek duruyor.
Bir de bu yuvarlak da değil. Yani dikdörtgen o daha zor. Hadi başla.
Ben başlatayım mı şimdi?
Başlat başlat başlat, adam başladı.
Başlat başlat.
Oho üç saniye.
Ortaya gel. Havuzun ortasına gel.
Kanka çok kötü duruyor.
Başlattın mı süreyi?
Oho çoktan.
Dur ben seni durdururum kanka bir dakika. Heh. Sallanmasını durduralım da.
Bu elimi acıtıyor bu Karademir. Karademir. <laughs>
Bir şey soracağım. Ayakları koymak var mı yukarıya? Yok değil mi? Sadece elle.
Yo
Hayır, sadece sadece.
Ha iyi tamam, sadece elle.
hayır, sadece sadece. Elim çok kötü lan.
<laughs> Hadi Kila Hakan hadi.
Kanka bir şey soracağım. Ayağım sakatlanacak. Vallahi yemin ederim dur.
Kargalar yardım etsin sana.
Harbi ciddi söylüyorum.
Emre zorlanıyor musun?
Çok kötü lan elim.
Kanka buzları kenara koydum hadi. Dayanın. <laughs> Bak bacaklar titremeye başladı. Bacaklar titremeye başladı.
Emre onları aldırma. Ya dikkat dağıtmayın oğlum ya.
Kanka al onları, alın onları.
Gelin buraya.
Ne oğlum bir şey yapmıyoruz. Altında oynuyoruz.
Tamam gel buraya. Adamı rahat bırak, gel buraya.
Hiçbir şey yaptığımız yok hacı.
Kanka yardım edin, yardım edin.
Kaç oldu dakika? kırk üç saniye.
Tutsana beni.
<laughs> Kaç oldu?
elli saniye oldu.
elli saniye oldu Emre, hadi bravo.
Emre nasıl gidiyor?
Kanka nasıl gidecek?
Bir şey söyleyeyim mi?
Duruyoruz ama.
Bak.
<laughs> Nasıl gidecek?
Bak ben çıktığım zaman sakın süreyi söylemeyin. Tamam adam bir saattir duruyor, elli saniye oldu.
Hüseyin arkadan buzları al, buzları al.
Düşecek yerini yapıyor.
<laughs> Bir yaklaşsana. Yüzüne bak.
Düşme. Kanka dayanabildiğin kadar dayan bak. Ortada telefon var.
Kanka telefon var da elimiz gitti bile.
<laughs>
Elim çok kötü oldu.
Nasıl durumlar?
Oo, buza gelince kendime geldim ha. Oo.
Adam düştüğüne mutlu oldu lan.
Bir şey söyleyeyim mi?
Düştüğüme mutlu oldum oğlum. Ne lan, acıtıyor.
Keşke önce girip sonra tutsaydım.
Kanka şu an ben rahatım. Baksana kanka, bileklerim zaten sakat. Şunlara bak. Ben anca durdum ya. Tamam, ben keyfim yerimde.
Tamam, senin keyfin yerinde ama kuru buza dikkat et. Değerse sana yakar.
Tamam, o köşede, o bende değil.
Yakar.
Bir dakika, biri üstüme düşmesin şimdi. O zaman düşerken ayağa kalkayım, geri oturayım.
İstediğin gibi.
Olur mu?
Olur.
Tamam hadi anlaştık.
Evet, gördüğünüz gibi Emre yarışmasını tamamladı ve bir dakika on sekiz saniye doksan yedi salise.
Bravo bravo. Rekor.
<laughs> Ben düşerken buzları kenara çek, tamam mı?
Kanka çekeceğim de dondum, ne yapacağım?
Sırada ben varım, artık bekleyeceğim yani.
Emre.
Çıkıyorum.
Hadi güle güle.
Seninkini şimdiden başlatıyorum hadi sen.
Hayır hayır.
<laughs>
Adaletsizlik yok kanka.
Tamam, orayı çek de başladığım saniye görülsün.
Haydi.
Ya Allah, bismillah.
Başla.
Haydi başlat. Başlattın mı?
Allah!
Başlattım başlattım.
Evet.
Gözlerimi kapatıp odaklanacağım hacı.
Haydi bakalım Abdü.
Kanka sakın direkt düşme, söyle bana.
Oğlum çok yüksekmiş lan.
Çok yüksek oğlum.
Of, çok elim acıyor. Eskisi kadar dayanamam büyük ihtimal.
<laughs> Ben Emre'den korkuyorum.
Daha yeni daha yeni on saniye oldu.
Emre kafana düşmesin.
<laughs> Bu ne ya?
Abdü nasıl gidiyor?
<laughs> Kim buldu lan bu fikri? <laughs> Çok kötü.
Abdü düşeceğini de söyle, üstüme düşme.
<laughs> Çekil kenara sen yine de.
Tamam dur.
Emre bak, alttan bir hainlik yapma, tamam.
Ay yapmam Allah. Aga otuz sekiz kırk saniye oldu diyelim.
kırk saniye olmuş Abdü.
Aa!
<laughs>
Oh, çok zor değil mi?
Düşüyor, düşüyor.
Dur, hayır hayır dur dur.
Düşüyor.
Dur, çektim çektim.
Dayan Abdü, elli daha saniye, elli.
Çektim çektim.
Düştü.
Aa!
Abi çok zor. <laughs> Su buz gibi.
Sabah, sabahtan beri buradayım.
Vallahi buz gibi. Kaç saniye? Durdum.
elli sekiz saniye birader.
Kanka Kur'an çarpsın o kadar zor ki.
Acıyor değil mi?
Ellerime bir baksana bak.
Çok kötü.
Emre,
Bak.
Oha.
Abdü'yü geçtin.
Elime bak.
Bir ilk defa lan, ilk defa. <laughs> Abi Abdü'nün eline baksana, getirme elini. Aa.
Abi çok zor. Demir demir yüzüyor.
Çok kötü bu.
Aa.
Ben sadece kronometre tutacağım o zaman. <laughs>
<laughs> Ne yaptın hacı? <laughs> Asla yalnız bırakmayın bu çocuğu.
Kanka çok soğuk.
Şöyle anlatacağım. Seyircilerimize anlatayım çünkü siz belki de hissedemiyorsunuzdur. Abi gidin deneyin. Gerçekten inanılmaz zor. Gerçekten inanılmaz zor. Hani durabilsem duracaktım. Elim çok acıdı. Direkt bıraktım. Üşüyorsa
Sıra, sıra bende.
Üçüncü kim?
Biraz üşümelerini bekliyordum bilerek demotive.
Üçüncü.
Yasir abi telefonu kazanırsam direkt kapalı yolda okutuyorum bugün. Yarın bendeniz. Hadi.
Hadi bakalım. Hüseyin bu arada telefonu satmayı planlıyormuş.
Hain evlat. <laughs>
Başlattım.
Haydi bakalım, kronometreyi de başlattık.
Dur sallanmam durdurayım.
Evet, Hüseyin de başladı.
Hüseyin durumlar nasıl?
Çok kıyak.
Buzlar şu tarafa döndürün.
Sabaha kadar dururum.
Kaç?
Bak. Sabaha kadar dururum.
Elin acımıyor mu? Biraz kenara, kenara biraz.
Yalan.
Biraz kenara.
Yalanın biri bir para olmuş arkadaşlar bu yarışmada. <laughs> Gerçekten.
Bir şey söyleyeyim mi? Kanka, Hüseyin zayıf bir çocuk olduğu için daha çok dayanacağına inanıyorum.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Neredeyse kilosu yarımız kadar.
Ne?
Ha işte.
Kilosu neredeyse Hüseyin'in yarımız kadar ve çok rahat dayanacak.
Düş artık aşağı. <laughs> Düş aşağıya.
İn oğlum, ilk defa kazandım.
Dokunmayın sakın, hayır hayır hayır. Çocuğu bak buz falan değdirmeyin.
Hüseyin sırf bu yarışma için Hindistan'dan bak şey almış, ders almış, guru dersi.
Psikolojin nasıl?
Sabaha kadar dururum. Hiç sıkıntı yok. Relax.
Ama tuttuğu pozisyonda bak hata yok mu?
Oo.
Biz böyle durduk hacı.
Hayır abi istediğin gibi.
Abi biz böyle durduk.
Hayır abi ne var? İşte
Kaç oldu
Adam böyle duruyor.
Emre de öyle durdu.
sanırım?
Ben de öyle durdum.
Hile yapmışlar, böyle durmak daha kolay.
Öyle mi diyorsun? He. Ama benim bileklerim sakat ya.
Ya Yasir abi bana oynamasınlar. Motivem bozuluyor.
Çocuğa oynamayın.
Nasıl?
Çocuğumuzun psikolojisi bozuluyor.
Kaç oldu Hicazi abi?
Agacım. Söylemeyeyim, görün.
Ya söyle işte.
Göster.
Söylemeyeyim, yok. Biraz şey yapalım, mistiklik katalım işe.
Aynen güzel.
Evet.
Güzel gidiyorsun Hüseyin.
Oo,
Oo yok öyle öyle çıkmak
Hayır hayır hayır.
Hadi hadi bu da bu da kıyam olsun Abdü abime.
yok. Öyle yok öyle yok.
Bu da kıyam olsun.
Abi ben
Oo ha elini düzeltti, elini düzeltti.
Ne düzeltemem mi ya?
Birader. Birader bu bence diskalifiye.
Vücut da değiyor, bence de diskalifiye.
Hayır hayır.
Oha!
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 Oh.
Helal lan Hüseyin. Kendini yorma oğlum, mal mısın?
Ya zaten kazandım ya.
Yor yor yor. Üç tane daha çek.
Yorma.
Abi sıra bende mi?
Hüseyin biraz sola gel abi. Havuzda dışarı düşeceksin.
<laughs> Düştü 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 düştü.
Aa!
Oha çok soğuk.
Düştü.
Düş aşağıya.
Dur bir dakika.
Düş aşağıya.
Bir dakika dur.
Düş aşağı.
Otur otur otur.
Bak diskalifiye ederim. Düş aşağıya.
Kazandım.
Geç geç.
Bacaklarım.
Düş aşağıya. Düş aşağıya.
Tamam düştü. Dur burada kurdu musun?
Oğlum aşağıya düş.
Düştü lan dur.
Hadi eğil.
Otur Hüseyin bak.
Abi abi lazım bana.
Sakın.
Bir şey söyleyeceğim. Emre kaç durmuştu?
bir on sekiz doksan yedi.
Kaç?
Abi Hüseyin sen bir dakika otuz dört saniye.
Bir de üzerine
Helal.
Bravo.
dört tane de basıl up bile çıkardım da buradan selam olsun birader.
Bravo.
<laughs>
Kanka elendin.
Kanka ama adam vücudunu dayıyor.
Ben bu adamı diskalifiye ederdim elini oynattığı için ama orada barfix çektiği için
Evet.
Hayır bir
etmiyorum abi.
Ben burada
Çok
dakika, biz biz sadece bak
seyir...
daha uzun gücü dayanırdı.
barfix çekme. Hayır, barfix çekme yarışması olsa otuz barfix çeksem bir dakikayı yine geçerim.
Ben de çekerim. Evet.
O zaman otuz barfix çekseydin bir dakikayı geçirseydin birader.
Evet. Biz ona düşünmedik
elli
Aynen öyle, aynen
ki.
saniye dur.
öyle Yasir abi.
Yasir bir şey söyleyeceğim.
Ee.
Yasir benim favori yarışmacım Abdü'ydü. Ama en küçük süreyi en kısa şekilde durmayı başaran Abdü oldu.
Niye öyle oldu anlatayım mı?
Neden?
Bak kaslar büyük olduğu zaman tamam mı? Daha hızlı kasılır. O yüzden çok kasıldı hemen aşağı.
He. Ha bu çıbık gibi, ondan dolayı oradan.
Tabii.
<laughs> Sa sana mı?
Kronometreyi bana ver.
Şimdi suya düşer.
Aynen ben başlatayım.
Ben ben düşeceğim ya. Islanmasın.
Hüseyin zorlandın mı?
Aa çok acıyor.
Abi bak yanıma gel abi.
Ya dur dur bırak. <laughs>
Bu çocuk daha ergenliğe yeni girdi arkadaşlar. Çıkartalım bunu.
Hayır hayır tamam hadi hadi. Kanka kronometre
Yasir abi.
Yanıma gel, yanıma adam
bende.
Tamam.
düşecek.
Bir şey isteyeceğim, bana söyleme. Kaç saniye kaldı, tamam.
Tamam söylemiyorum. Buyur.
Çıkıyor muyum şimdi?
Çık kanka.
Tamam, ben yanında bir şey getirdim, hile olmasın.
Ne?
Mısır unu getirdim. <laughs> Elimi daldıracağım, içeride duracağım. Allah ya.
Hile.
Oo.
Hile.
O değil abi, söyle. Kural koyulmadı ki. Böyle bir kural koyulmadı.
Aynen. Adam eli kaymasın diye evden mısır unu getirmiş.
E, ne?
Annesinin mısır ununu çalmış.
Evde ben de niye azaldı diyor. <laughs> Sanki sürekli kullanıyor.
Oh.
Çok soğuk.
Evet abi, hazırım ben.
Bir sıcaklık geldi ama suyun içine onu bilmiyorum.
Ne?
Ne?
Bir sıcak, bir sıcak, bir sıcaklık var da suyun içinde
Hayır. Yapma öyle bir şey.
Abi yapma ya, gireceğiz şimdi biz de.
öyle bilmiyorum.
Kim osturdu?
Başla.
Başla.
Evet, Hicazi.
Abi yapmayın şunu. Durdurun beni, durdurun ya, beni durdurun.
Ha.
Elleme lan, elleme.
Evet.
Beyler kol kola girelim gel. Hayır dokunma, üşütüyorum beni. <laughs> Üşütüyorum.
Nasıl gidiyor İco?
Bak lütfen bırak.
Elim acıdı birader ya.
<laughs> Mısır, mısır unundandır kardeşim.
<laughs> Vallahi elim acıdı.
Ayağının altını gıdıklayayım mı?
Hayır hayır. Dur.
Abi elini bırak, üşütüyorum beni.
Ne?
Vallahi üşütüyorum. Bırak bal kafanı basarım gerçekten çok.
Gerçekten çok.
Ben düşeceğim oğlum, güldürmeyin ya. Dayanma Hüseyin, dayanma Hüseyin, dayanma.
Buzları çekin kenara.
Kanka devam.
Buzları çektik, düş artık.
Sakin.
Düş, telefon benim olsun, düş.
Ulan düş aşağıya. Düş artık yeter.
Abi ben düşüyorum vallahi, ellerim çok kötü acıdı.
Düş, düşme düşme, ben düşme.
Kanka düşme. Kanka dayan.
Kanka ellerim acıdı, yemin ederim.
Düş.
Yüzüne dikkat et, yüzüne dikkat et.
Dayan.
Düş.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Dayanman için bir motivasyon olur. otuz saniye daha durursan kazanıyorsun lan.
Oha! Oha, hayatta duramazsın.
Haydi. Hayır durur durur. Kankam haydi.
Ben bileğim sakat durdum ya.
Dayan kanka.
Dayanamaz, dayanamaz.
Benim de daha bilek yeni kırıldı daha benim.
İşte daha yeni kırıldı
Kankam otuz
Ya keşke çekmeseydim
bileğim.
saniye dayan.
Barfix ya.
İçinden otuza kadar saysana Hicazi. Yanıyor mu? Yanıyor mu?
Hüseyin, Hüseyin, Hüseyin.
Düştü.
Hayır hayır hayır. Kanka. yirmi saniye lan.
on saniye. Oo.
Kankam yirmi saniye.
Geçmez o, geçmez.
Ulan düş aşağıya.
Bir ömür gibi gelir, geçmez o yirmi saniye, düş artık.
Biraz kendini çek. Kendini çek. Ah, acıdı,
Kendine çok
Dur dur
acıdı, acıdı.
güveniyorsun, düş.
dur dur.
Acıdı.
Hayır acımadı yirmi. on dört saniyen var. on beş saniye.
Allah. Telefon icazı.
Haydi kankam on bir saniye. Hicazi yak onları yak.
Düşme, düşme, düşme.
Hey!
Yes! Kazandın mı?
Kaç?
Kaç oldu?
Yıkadık burayı, salonu yıkadık biraz.
Kaç oldu?
Biraz salonu yıkadık. Kaç?
Hicazi de bir otuz dört.
Bir dakika, salise
Ama sonra sen sen sonra
Aynı,
kaçtı?
durdurdun.
aynı, ikisi de aynı.
Sonra durdurdun.
Bak sana yemin ederim.
Lan sonu durdu, aynı. otuz dört sekiz.
Bir yarışma daha yapalım, düello bir daha yapalım.
Hayır kanka bir gel, bir gel. Bir göster kaç kaç. Ben devam edebilirim. İkiniz de saliseye kadar aynısınız.
Ama o sonra durdurdu bak.
Hayır saliseye kadar aynı mı bilmiyorum.
Kimin salisesi?
Ben hatırlıyorum ki Hüseyin salise bakımından benden düşükte.
Bakayım bir bir otuz dört seksen yedi.
Hüseyin.
Ya sen ama onu geç durdurdun Yasir abi. Ben ya kabul etmiyorum. Eşitiz.
Oha!
Hayır düşüşüne birazcık bakacağım bir.
Oha!
Ellere bakar mısın?
Oha! Elim morarmış.
Eller harbiden.
Helal lan Hicazi, ikiye bölüyoruz lan. <laughs> Devam edelim. Çıkmak yok, çıkarsan elenirsin bu.
Artık biz çıkalım ya.
Bu elenir.
Ya yeter lan, yarışma bitti oğlum, ne?
Çıkın lan çıkın.
Yeter, yarışma bitti.
<laughs> Gelin.
Ben alıştım. Yarışma bitti.
Bir dakika, yarışmayı kim kazandı? Ön tarafa gel.
Bir dakika, kimin kazandığını bilmiyorum cidden.
Kim şimdi? Bakalım.
Saniyeyi kontrol edeceğiz.
Nasıl bakacağız? Acun abi söylesin.
Ha. <laughs>
Dört tane barfix çektim. Seyirciler biliyor kimin kazandığını.
Hayır oğlum, saniyeye bakacağız.
Oo.
Gel buraya gel. Ben belirleyeceğim yarışmanın kazananını, gel.
Tamam öyle.
Saniyeye bakacağız. Adam salisenin sonunda. bir otuz dört seksen yedi. Eğer seninki seksen yedi ile seksen yediden yukarıdaysa sen kazandın. Görüntülere bakıyoruz. Hüseyin'in derecesi bir otuz dört on dört çıktı.
Ben bunu kesinlikle kabul etmiyorum.
bir otuz dört seksen yedi, bir otuz dört on dört.
Ben kesinlikle kabul etmiyorum bunu.
Süreye göre kazanan Hicazi.
Evet.
Bir alkışlayın ya Allah Allah. Bir
Alkışlamaz mıyız?
Ya
alkışlayın ya Allah Allah.
Kazananı alkışlamaz mıyız?
alkışlama falan yok bu arada. Alkışlama falan yok. İstesem üç dakika dururdum. Size şov olsun diye barfix çektim. Yiyorsa gel bir daha al cross belki.
Oo! Kaybettin, kaybettin. Süreye göre normalde kaybettin.
Tamam.
Çekmeseydin barfix.
Tamam.
Ben Hicazi'nin kazandığı tarafındayım.
Ben de.
Ama yine de düelloyu kabul ediyorsan çıkın.
Ediyor musun düello kayıp?
Vallahi sen okey misin?
Ben okeyim.
O zaman alkışlarla.
Gel.
O zaman beraber çıkın.
Gel.
Cengaverleri.
Hadi. Beraber arka arkaya mı çıkacaklar?
Yan yana dursunlar.
Tamam yan yana durun hadi.
Şu şeye geçiyorum.
Gel ben tutarım seni gel.
Yo yo tutma beni, ben kendim geçerim.
Haydi.
Oo, bayağı havalısın. Bu arada düşen yarım saat havuzda kalıyor, haberiniz olsun.
Güzel.
Hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
<laughs> Düşen yarım saat havuzda tutarız.
Başladı, hadi bakalım.
Durun tutalım.
Hayır tutma, bırak bırak beni, bırak.
Hayır düzelttim düzelttim sizi.
Hadi. Biraz sola gel Yusuf.
Haydi bakalım.
Evet yarışma başladı. Ben de sunayım.
Bir saniye şimdi.
Düşüyorum, düşüyorum, düşüyorum. Vallahi düşüyorum.
Bir dakika.
Vallahi düşüyorum. Düşüyorum kanka ben düşüyorum.
Ah!
Yemin ederim düşüyorum.
Kanka dayan.
Hayır hayır.
on saniye.
Aa elim kaydı ya.
Yine mi? Geleceğiz bakalım.
Ve kazanan Hicazi Ünal.
Kazanan.
Alkışlıyoruz.
Bravo.
Sen de alkışla oğlum, en çok sen alkışlayacaksın.
Tamam doğru doğru.
Alkışla.
Hakikaten kazanmışız abi, helal olsun abi.
Biraz önce mısır unuyla çıktım ya. Böyle bir şey olacağı başıma geleceğini ben yemin ederim hissetmiştim. Gittim şurayı mısır unladım. Mısır unu çok dönüyor.
Ne?
Sen harbiden mi diyorsun? Böyle bir şey yok ya.
Ve ödülümüzü Hicazi Ünal'a.
Abi sonuçta kurnazlık zekilik de bir şeydir. O yüzden kazanan Hicazi.
Evet, evet.
Ama hile yani. Hile hurdayla bu işler olmaz. Ödülü kazandın kardeşim. Gerçekten tebrik ediyoruz.
Neyse ben ödülü aldım.
Bu yarışmada seni çok alkışladık. Ve yarışmamızın kazananı Hicazi oldu. Böyle efsane yarışmaların gelmesini istiyorsanız kanalıma şuradan hala ücretsizken abone olmayı unutmayın.
Teşekkür ederim.
Abone olan seyircilerimiz arasından bu ekibe bir kişiyi daha ekleyeceğiz. Abone olun, ekibe katılma şansı kazanın.
İşte bu.
Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Eyvallah.
You know I'm on my, on my, yes I'm on my, I'm on.